Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Robmir, e, bu adamın Robmir yazarsanız çıkar arkadaşlar Roblox'ta. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bu adamın evini soyacağız. Yusuf bu adamı hiç dinlemiyor. Eğer bize eğer bize bir şeyler söylese de ok işaretine bas. Tamam, ben ok işaretine bastım. Hadi Yusuf. Yusuf al, ok, ok işaretine bas. Adam e, seni dinlemiyor o zaman. Şuradan şöyle şu paraların hepsini hepsini alalım arkadaşlar. Babi oyunda e, her zaman Babi oyunda diyordu ki ya paraları boş verin diyordu. Yani Babi oyunda çok iyi bir YouTuber değil mi Yusuf?
Evet.
Yusuf sen niye hiç arkadaşlarım e, merhaba demediniz?
Aa, unuttum. Arkadaşlar merhaba. Hepinize günaydın.
Arkadaşlar. Aa merhaba kardeşim. Merhaba.
Ya yazıktır, para verelim. Kardeşim para veremiyor.
Oğlum. Oğlum manyak mısın? Adam kedisine bakıyor. Aferin aferin, ben sana böyle iki bin dört bin falan T L bak şu anda otuz beş T L'm var. E, beş T L'sini sana veririm. Sonra birazdan oyun bittiğinde veririm, tamam mı abi?
Tamam abi.
Sen böyle kedilere bak, ben sana var ya sana bir sürü para veririm. Hadi Yusuf hadi. Zaman kaybetmeden.
Oley oley, çok eğlenceli. Parayı aldım.
Oğlum oğlum oğlum. Oha, havadaki parayı aldım.
Arkadaşlar bir de size çok çok ölebileceğim bir şey göstereceğim.
Aa bu köpek beni öldürüyor ya. Frank dur oğlum. Benim kangal var ya, Kostor kangal.
Hayır köpek.
Arkadaşlar Arkadaşlar bir, bir önceki videoda size köpeğimi göstermiştim. Ee, bir önceki videoyu izlerseniz görebilirsiniz.
Hamza bu köpek bana niye saldırıyor anlamıyorum.
Benim kangalım bunun içinden geçer. Ama ben bunun içinden geçemem.
Eyvallah.
Benim kangalım anca geçer. Benim kangalım çünkü dünyanın en güçlü kangalı. Yok lan, o kadar da değil. Ama iyi bir köpek yani. Kötü de değil. Yani aslan gibi köpeğim var benim. Şöyle para. Para para para. Varlığı bir dert, yokluğu yara.
Arkadaşlar bu ara
Benim elimde su var. E, suyu gideceğim şeye koyacağım. Dur dur. Dur dur dur. Oraya koyma. Sakın koyma. Suyu sakın o bitkiye verme. Bak şöyle yapacağım. Bak burada paralar var. Parayı toplayınca galiba gidip biz bu paraları Robux'a çevirek.
ne oldu?
Robux'a çevriliyor. Tamam hadi hiç hadi ben veriyorum. Çıpın. Oradaki bütün paraları almam lazım. Tamam şimdi şöyle.
Ben de geliyorum Hamza, bir dakika.
Seni de bekliyorum, hadi gel. Şöyle camın cam balkondayım, hadi sen gel.
Geliyorum.
Bu ses ne?
Tırmansana, tırman tırman.
Ya of ya, bir şey de beceremiyorum yani.
Evet sen çünkü noob'sun, ben de proyum. Hadi hadi.
Allah Allah.
Allah ben de düştüm.
Ben niye anlamadım?
Oğlum ben bu evin çatısına çıkayım mı? Bak şuradan çatıya çıkabiliriz. Ama oğlum çatıya çıkıp da ne yapacağız? Dans mı edeceğiz? Hadi gir gir. İçeri gir.
Karam.
Hiç karanlık.
Ne oldu ya? Sen nasıl
Ha oğlum. Düştüm.
Ne?
Düştüm. Lava düştüm.
O zaman sen noobsun.
<laughs> Oha ben noob muyum gerçekten?
Ay
Hayır lan değilim.
bunu oynamak çok zevkli ya.
Oğlum düştüm lan. Oha artık. Yuh artık. Adam öyle bir sistem kurmuş ki girenleri öldürüyor. Tamam bu sefer olsun, bu sefer olsun, hadi lan. Heh tamamdır Yusuf Pro. Lan, ben, lan bekle, beni bekle. Sana gizli kapıyı ben öğretmiştim.
Oğlum ben bu oyunun tüm bölümlerini biliyorum.
Ya yalan söyleme, bu oyunu ilk ben keşfettim. Babi oyundanız.
Ben sana bir
Babi oyundadan çaldım bu oyunu. Hadi hadi bak gizli gizli kapıyı ben
Babi oyunda var ya. Ya arkadaşlar bir ara Babi oyunda bu oyunu oynamıştım.
Evet ya, Babi oyunda çok pro.
O oyun
Haçker hatta o bizden bile pro. Haçker.
o oyunda yanmıştı. Sonra bir saat yine o şey yaptı.
Şimdi e, bir dakika hemen şuraya geçelim. Yusuf gelir misin bir?
Geliyorum Hamza.
Evet şimdi arkadaşlar biz başka bir odaya geçtik. Ee, şimdi burada videomuza devam edelim. E şimdi Yusuf sen neredesin? Atladın mı aşağı? Ha tamam ben geldim.
Hamza.
Au.
Ay Hamza neden
Yusuf ben pro olduğum için buraları yani çekirdek gibi geçerim.
çekildi?
Çekirdek. Birincisini geçtim. Abi ikincisini geçemiyorum. Geçtim ikinci. Üçüncüsünü de geçtim. Dördüncüsünü de geçtim. Beşincisini de geçtim. Hadi lan şuradaki. Hadi lan bu köprü yıkılmasın lan. Allah! Oha köprü yıkılmadı. Yes.
Hamza ben hapı yuttum.
Niye?
Oyunum don, oyunum dondu. Bak.
Reset atabilirsin. Aa evet oyunun dondu.
Arkadaşlar oyunum.
Arkadaşlar biz e, halledip hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar videoya yeniden girdik. Ee, bizim noobluğumuz yüzünden. Yusuf hiçbir şey söylemeyeceğim abi. Hiçbir şey. Seni de dinlemiyorum. Yürü git başımdan.
Evet.
Yusuf adamı dinleme Allah'ın Yusuf bir tane şaplığa çakacağım sana.
Ben ne dinlemiyorum Allah Allah.
Şöyle çıkayım.
Babi onu bir Bu oyuna girmişti.
Öf ya. Oyuna yeniden başlamak nedir abi? En çok gıcık kaptığım şey. Oyuna yeniden başlamak.
Ya bu bir ara baba oyunda da bu oyuna girmişti. Ee, ondan sonra onda uçağa binerken öyle olmuştu. Öyle bir sinirlenmiş var ya.
Evet ya, uçak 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 çok kötü işte, biz uçak adam uzaya bile para harcadı. Ben Baba oyunda izlemiştim. E, uzaya bile para e, saklamış.
Ben kardeşimi
Bir dakika, ben bunun kapısına kapısını çalacağım. Eğer açmazsa yapacak bir şey yok. Gideceğim e, camdan gireceğim. Aa, açmıyor açmıyor. Şimdi ben ne yapacağım? Evine gizli gizli gireceğim. Frank oğlum bak sessiz ol. Allah'ını seversen. Köpek.
ya bağırma köpek olmasın.
Frank oğlum dur Frank. Abi tutuyor.
Bir daha az kalsın.
Yusuf köpeğin neresindeyim oğlum? Oğlum köpeğin dibindeyim. Yusuf abi çok kötü ısırdı. Yusuf'a göstereceğim diye öldüm. Ee, ben şimdi ta en baştan başladım. Ta en... Yusuf şu kapıyı açar mısın ya?
Tamam açıyorum.
Şu kapıyı aç.
Para para.
Vere vere. Kapıyı açar mısın Yusuf? Heh açtı.
Benim gibi adam benim gibi adam uğra.
Tamam. Senden adam olur çok çok. Şuradan bir tane şey alayım. Şuradan da böyle paracık. Frank oğlum sessiz ol. Misafirler dövecek beni. Evet şimdi su almıştım şu Frank'ın olduğu yere.
Bırak. Ya bırak.
Yusuf hakikaten biz paraları almasak mı?
Alıyorum oğlum. Para önemli. Oyunun sonunda bir tane ev.
Arkadaşlar iki bin yirmi üçe girdik, her şey para olmuş ya.
Ya amca.
Değil mi?
Amca ya para bayram bugün.
Ya açmıyor, o zengin olduğu için bizi dövüyor.
Evet ya bu hem
Biz de onun evine girip paralarını çalacağız. Ulan adam o kadar zengin ki uzaya bile para bırakmış.
oyunda oyunda şeyler var ya.
Bence de.
Dün diğer bir tane kuzenimle Brook'un Brook'un bir tane oyuncu Brook'un diye bir oyunu var. Orada Ümit İngilizce konuşuyordu.
Evet arkadaşlar siz oyunu biliyorsunuz. İngilizce değil oğlum, Arapça konuşuyorlardı.
Hayır oğlum, Ümit İngilizce konuşuyordu. Ümit
Evet ya, Ümit Ümit var ya, Ümit. O Ümit İngilizce konuşuyordu. Diğer adamlar Arapça konuşuyordu. Biz de Türkçe konuşuyorduk.
biz
Biz Kürt'üz. Abi çıtkı. Biz Kürt'üz arkadaşlar. Kürt olanlar yorum, yorumlarda kendini belli, be, belli etsin.
ben mesela
Yorumlara yazın arkadaşlar. Ben Kürt'üm, ben Türk'üm diye.
ben mesela
Hayır yıkılma yıkılma Allah'ını seversen. Abi az kalsın ben düşüyordum. Ama oradan çıkma yeri var bakın.
ben bugün bebek kardeşimi görünce İsmail'e zıpla çıktım.
Yani
Ee, evet arkadaşlar, seni öperim demek. Yani ayıp bir şey değil arkadaşlar.
çok tatlı.
Çünkü onun kardeşi olduğu için.
Çocuk öyle bir tatlı var ya görseniz.
Evet arkadaşlar, benim de Asya diye bir kardeşim var. Neyse Yusuf, sen manyak mısın oğlum? Biz burada oyundayız. Hem konuşuyoruz hem kardeşlerimizden bahsediyoruz. Abi ben bu adamın... Oğlum bu adamın ağzı var ya, benim ev... Şu anda benim oturduğum evden daha güzel ha.
Hamza beni beklesene ya. Arkadaşlar yorumlara kötü Hamza yazın. Beni beklemiyor.
Niye lan?
Beklenmeyen Hamza yazın.
Allah'ım. Yusuf sen daha ta teleport alacaksın. Benim yanıma geleceksin. Onu yapacağız.
Ya Hamza beklemiyorsun ki oğlum.
Tamam tamam, seni bekleyeceğim. Hadi ben bu paraları aldım, seni bekliyorum hadi.
Al, tam tamına var ya bak.
Checkpoint'i aldın mı sen? Aha Yusuf gelmişsin. Yusuf benim proluğumu atıyorum. Artık burada öldüğüme göre proluğumu açabilirim. Şu hayır diyelim.
İkinci YouTube'dayım abi.
Aa, yandım. Yandım anam yandım. Yandım anam yandım.
Benim anam olmasaydı.
Ya Yusuf sen ne manyak manyak konuşuyorsun.
Ya şarkı söylüyorum Allah Allah. Ben seni Hamza sen daha oraya gelecek misin?
Yusuf sen beni beklemiyorsun. Yorumlara arkadaşlar kopyacı Yusuf yazın.
Ya. Ya.
Çünkü benden gitti proluk kopyası çekti.
Ya seni bekliyorum sabahtan beri.
Bekle. Beni bekle. Daha iki bin...
Ya sen ne ya?
Ben, ben kız oldum az önce.
Adamın suyunu değil resmen.
Oğlum adam, adam gitmiş ateş yemiş lan. Oğlum senin miden nasıl onları aldı? Allah'ını seversen.
Doğru.
Ya öf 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 ölüyorum ya.
Hamza şunun üstüne atlasana. Şunun üstüne atlasana.
Onun üstüne atla. Sen bir atla, sen bir atla. Ben bu oyunu daha önceden oynamıştım. Sen bir atlasana onun üstüne.
Atlı bak. Ata bile şuraya atlayabilir.
Atla bir onun üstüne atla. Yandın mı?
Hayır oğlum şuraya bak bak. Ben sana geçeyim.
Allah'ım yarabbim. Onun üstüne...
Onun onun
Oha. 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 Yusuf. Ben bir önce ben bir önceki bölümde bunu oynamıştım. Gerçekten şu onların üstünden zıpladığımızda ölüyorduk. Neyse delilik yapmışız. Hadi, hadi, hadi koş koş koş. Seni beklemiyorum lan. Aa Yusuf, Yusuf gel gel aşağı gidelim. Gel gel gel. Oba tamamdır. Abi en çok gıcık kaptığım yere gelme. Allah'ını.
çok eğlenceli.
Ya burayı bitirdikten sonra en çok gıcık kaptığım yere geliyoruz derken öldüm derken öldüm. Abi yine öldüm.
Seviyorum.
Şöyle.
Tamamdır. Şimdi buraya geç. Hadi lan. Abi döndü ya. Ben döndüğünde atladım üstüne onun. Ya Resulallah.
Gel beni bekle.
Manyak mısın oğlum? Dönüyor zaten. Zıpla. Dönüyor. Dur lan bu da dönsün. Hop. Yusuf beni niye beklemiyorsun? Abi bu dönmez ya, bu dönmez. Tamamdır. Abi en çok gıcık yaptığım yerde videoyu mu durduracağım? Allah!
Sen bir şey de beceremiyorsun.
Ha ha çok beceremiyorum. Bir önceki bölümde sen ne yapıyordun? Ben sen ağlıyordun Yusuf, ağlıyordun.
Arkadaşlar
Şimdi hapı yuttum diyordun.
ben de
Bir önceki bölümde.
yorumlara yazın. Noob Hamza.
Bakalım Noob Hamza mı yazacaklar, Noob Yusuf mu yazacaklar? Ulan var ya, inşallah o Ümit bizim videomuzu görmemiştir ha.
Arkadaşlar
İkimize de Noob der. Bu nedir ya? Koşu bandına bindim. Ya Resulallah.
o Ümit midir ne midir? Eğer bize
Ol, arkadaşlar Mine Ümit Ekse yazarsanız çıkar onun kanalı.
tabi
Like oyun her zaman bize küfür ediyor. Like oyuna aboneyseniz kesinlikle olmayın. Şöyle zıplayayım.
bunlar koyun değil. Mine'nin mi M'si e, Mine'nin M
Um, Umut'un U'su ya Mine Umut Ekse. Ümit değil arkadaşlar. Umut. Umut.
Koşu bandına bindim ben.
Manyak mısın? Oğlum bunlar dönüyor, biz de koşuyoruz. Ee koşu bandı gibi. Abi biz niye bunlara bindik? Bunlar iki saat fıtı fıtı mı yapacağız? O zaman fıtı fıtı gelsin. İki saatlik fıtı fıtı. Fıtı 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 fıtı. Tamamdır, yaptık. Hala fıtı fıtının sesini kapatmayacağım. Böyle vın nın nın nın.
Beni bekle. Abuza. Abuza beni bekle.
Sen beni ve niye bekledin? Abi düşüyorum lan lan. Lan ben niye böyle yaptım?
Vay.
Ya gittim yanına koşu bandına. Abi öldüm. Yusuf beni bekle. Yusuf, abi itiyor Yusuf'u.
Aa!
Oha Yusuf sen uçuyorsun.
Hamza.
Ne haber reis? Ben de geldim. Ne haber reis?
Reis gel gel. Şu kuş bandı. Hadi.
Hayır, ne haber reis? Hadi ya fıtı fıtı gelsin.
Fıtı fıtı geldi zaten. Atın fıtı fıtı çalarken.
Oğlum sen nasıl havada duruyorsun? <laughs>
Abla!
Abi düştüm ya.
Tamam Yusuf, manyak mısın oğlum, biz bebek miyiz?
Hadi fıtı fıtı yapmışken de.
Fıtı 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 çok pis vurdu, kafam acıyor şu anda.
Oğlum. Fıtı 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 fıtı.
Abi fıtı fıtı çok gür oldu. Kulaklarımı sağır ediyor fıtı fıtı fıtı.
Ya.
Ciyım kulağınızı çınlatır arkadaşlar bu fıtı fıtı.
Hamza'ya buraya aynı anda binelim.
Oğlum sen neredesin hele ben neredeyim hele sen neredesin hele ben neredeyim hele. O sefer hale mecitut medide opezenderut. Oğlum Usufe niye diyoruz? Hamza Azi mecitut. Yusuf öl Allah'ını seversen ya.
Lan fıtı fıtılar durdu.
Fıtı fıtılar durur tabii ki de. Aşağı atla, aşağı atla.
Oğlum neden?
Abi aşağı atla işte, fıtı fıtı ya, yaparız. Oğlum aşağı atlama tamam.
Ya. İki saatte bunlar yapıyoruz ya. Yeter arkadaşlar çok bekledik ya.
Evet arkadaşlar özür dileriz.
Özür dileriz de.
Abi fıtı fıtı kapatamıyorum. Kapatmayacağım lan. Arkadaşlar siz kanalımıza abone olup bildirimleri açmayana kadar ben siz kanalımıza abone olup bildirimleri açmadınız, ben de fıtı fıtıyı kapatmıyorum. Kulağınız çınlasın.
Ya bu fıtı fıtı da niye kapanmadı?
Kapatmayacağım. Oğlum ya bir kere de denizli tarafa gelelim Allah'ını seversen. Yusuf işte senin nubluğunu burada görebiliriz arkadaşlar. Yusuf'un nubluğu burada.
Ya bu bölümü bilmiyorum lan.
Hani video başında bana diyordun. Ben bunun hepsini çok iyi biliyorum. Ben oğlum bu adamın ağzını bir gör var ya, üf dersin, üf üf. Bu adamın ağzı var ya, ev ev. Ağ, bu adamın ağzı dili de büyük, evi de büyük. Gel gel beni ye abim, ben seni doyururum. Oğlum ben bunun ağzının içinde yaşarım ha.
Aa. Ya ben gitmek istemiyorum bile. Bari gireyim.
Ya oğlum gir, manyak mısın? Baksana Yusuf, ben Bobby oyunda ne yaptığını biliyorum. Bir, iki kırmızı, üç kırmızı. Tamamdır Yusuf. Ya Yusuf Allah'ını doğru. Tamamdır Yusuf gel. Hadi bak. Bobby oyunda e, bir yeşil, bir, biz biri yeşil olarak yapmıştık.
Nasıl?
Bak Yusuf şimdi üç, üç kırmızı, iki kırmızı tamamdır. Hadi lan kapıyı açıl.
Hamza benim iki yüz.
Ha kapı bakın arkadaşlar böyle açılıyor işte böyle.
Benim bak benim şu anda iki yüz otuz T L'm var.
İki saniye. Ya benim mi? Benim senden daha fazla.
Kaç?
Lan beni bekle. Benim iki yüz kırk beş T L'm var. Zenginim oğlum.
Benim iki yüz otuz beş.
iki yüz kırk beş T L'm var. Senden on T L fazla almış. Şimdi de iki yüz elli T L'm var.
Aa fıtı gitti.
Evet ya, fıtı fıtı gitti. Siz like attınız mı? Yoksa fıtı fıtıyı yine çalıştırırım ha. Kanala abone olup bildirimleri açın. Ve like atın. Yoksa bağlantıyı da kopyalayın. Yoksa ne yapacağımı iyi bilirsin. Tabii ki de. Yusuf gel şu bak mağara adamı gibi bir tane fotoğraf çeksene. Ne kadar iyi.
Bir dakika. Ha kardeşim oraya geç. Bir dakika.
Tamamdır. Biz mağara adamıyız. Ne haber iyiyiz.
Ya bu bunlar çıplak çıplak geziyor ya. Ha.
Yusuf gel ya, bu ayıp şeylerin yanında fotoğraf çekilmem ben. Oğlum baksana adamın içi, adamın ağzının içine geldik. Müze var yani. Adamın adam gitmiş kendi heykelini yemiş.
Burada bir kırmızı şey gördüm.
Nerede bir kırmızı şey gördüm. Ha işte bunun üstüne tıklıyorsun, kapı açılıyor. Yusuf dur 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 dur. Yusuf ilk önce ben geçeceğim. Dur dur. Bekle bekle. Yusuf bekle. Bak ben sana geç dediğimde geçeceksin. Beni takip et bak. Burada bir sürü para var. iki yüz yetmiş beş, iki yüz seksen. Gel bir üç yüz T L'm olacak şimdi. Bak. iki yüz seksen beş T L'm oldu. Gel be. Bak bak. Yusuf burası dünyanın en kolay yeri ha. Bu adamın iç. Baksana ya, adam gitmiş neredeyse. Bunların adı ne ya? E, dikenli şey. Tuzak yemiş. Dur lan. Lan geçme oğlum ya. Bir dur. Bak şimdi ben hemen geçiyorum. Birincisini geçtim. İkincisini geçtim. Üçüncüsünü geçtim.
Oğlum burada para vardı, para para.
Hayır ben de geliyorum lan. Paranıza geliyorum. Para para. Oha direkt öldüm.
Arkadaşlar siz abone olmadınız mı?
Ya öf!
Bak
Bak videoyu kapatırım. Arkadaşlar bu videomuz çok uzun olacak. Bak yirmi otuz dakikalık video olacak.
otuz dakika değil yirmi saat olur.
Yok artık Yusuf.
Oğlum bu bölüm ya ya şeyimiz şey olursa
Uzaya gelene kadar video kapatmayacağım arkadaşlar. Neredeyse bir saatlik video olacak. Neredeyse bir saatlik.
vallahi bir saat gibi. Tabii şarjlarımız bitmezse.
İnşallah. İnşallah. Şarjlarımız inşallah bitmez.
Benim şarjım kırk iki.
Benim şarjım yirmi bir. Aha yirmi oldu. Bir dakika arkadaşlar, direkt şarjımı doldurup geliyorum.
Ya
Arkadaşlar şarjımı da fıtı fıtıyla doldurdum. O zaman direkt videomuza geçelim hemen. Sen hala like atmadın mı?
çekil.
Bekleyeceğim, bana ne? Yusuf dur. Yusuf orada bekle beni. Yusuf dur.
Hamza ben bunlardan korkuyorum lan.
Yusuf bekle. Şimdi e, sen neredesin? Oha Yusuf yani sen ne ara gittin oraya? Arkadaşlar size bir gizli taktik vereyim, Yusuf'a söylemeyin. Arkadaşlar bakın. Bu oyunda böyle böyle hiçbir yeri böyle geçmeyin. Böyle geçerseniz daha iyi olur arkadaşlar böyle. İçinizden geçerseniz abi içime içime giremiyorum. Şöyle içine tamamdır bakın. Birincisini.
Ha için.
Arkadaşlar içinizden geçerseniz hızlanıyorsunuz. Yani bunu bilen vardır yani. O kadar da noob değiliz biz. Hadi böyle birincisini geçtim. İkincisini geçtim. Abi az kalsın düşüyordum. Bekle Yusuf, beni bekle ya. En gıcık kaptığım yere geldik zaten.
Tamam.
Var ya birazdan video arkadaşlar like atmıyor. Ben de videoyu kapatırım ha.
Sıçın sıçın.
Oğlum sanki fıtı fıtı da fıtı fıtıyla da like mı atacaklar? Allah'ım yarabbim ya Resulallah'ım ya. Allah'ım fıtı fıtı yapsam mı? Oha yani çüş yani Yusuf'u geçtim. O kadar pis zıpladım ki.
Ya oğlum ben ne diyorsun ya?
Sen benim proluğumu gördün mü lan? Yok artık be. Yusuf burayı var ya bu sefer de yapamazsam sen geç lan.
İnşallah. İnşallah.
Aa vallahi yaptım. Bu, bu.
Hamza dikkat et, valla bunlar seni ezer geçer.
Biliyorum ya, e, Escape T'de de vardı bunlar. Yusuf sana ne dedim? Şimdi benim proluğumu görürsün dedim.
Ha?
Ama ben seni bekleyeceğim yani, o kadar da manyak değilim. Arkadaşlar ben Yusuf'tan daha manyağım, bunu biliyorsunuzdur.
Bu ne ya?
Ya Yusuf iki de bir noob musun oğlum ya? Gelsene noob. Noob abi gelir misin? Noob abi, noob abi. Noob abi.
Ya noob deme bana. Hadi noob, noob öldü.
Noob abi gelmiyor ya. Noob abi gelir misin bir?
Kelime söyle.
Hey Noob abi dur, ölüyorsun Noob abi.
Ya bana noob deme.
Adam kum bile yemiş. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar e, nenem geldi eve, ninem şey e, halam geldi.
Alan diyebilirsin.
Evet halam, nenem diyorum ya. Halam geldi arkadaşlar eve. O yüzden arkadaşlar e, videoya durdurdum. Abi bu videoda kaç sefer durdurdum ben videoyu. Gittik var ya. Bak proydu. Bim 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 bim. Tamam Yusuf. Şimdi bak şey. Yusuf sen neredesin abi?
Bilmiyorum.
Yusuf sen yoksa slime'da mısın? Slime, slime'ı bitirdin mi? Oğlum ya küstüm.
Ben değilim de.
Neredesin?
Hamza.
Yusuf seni buradan görebiliyorum. Öldün mü lan?
Ha bak. Yaşıyorum.
Ha yaşama. Reset atsana bir.
Niye işte?
Canım istiyor Yusuf, reset at. Sen çünkü ışınlandın.
Of, en güzel bölüm var.
Abi ben burayı çok seviyorum. Bir kere yapalım arkadaşlar, yanmayalım.
Ya bir kere bir kere.
Aa beni tükürdü. Tükürmüş gibi attı beni.
Ah ya bir kere de yapalım.
Oğlum çok pis fırlattı beni. Oha, o Allah'tan checkpoint almadım ha. Aa, abi ben ne zaman olacağım ha? Tamam. Az kalsın reset atıyordum.
Hamza şöyle bir şey.
Abi tamam, bu son, bu son. Tamam, yapmayalım lan bir daha. Şu slime'ların içine takılmayalım. Asan adam slime bile yemiş. O kadar iğrenç ki. Asansör bile yemiş yani. O kadar iğrenç. Checkpoint bile yemiş yani. O kadar iğrenç. Yani zıplama şeyi bile yemiş. O kadar iğrenç. Her şey iğrenç. İğrenç iğrenç şeyler yemiş adam. Abi, tamamdır, bitti bitti, tamam. Tamamdır. Tamamdır. Hiç, hiç paniğe gerek yok. Panik yapma. Panik yapma.
Ne yapayım?
Yusuf ver sana geçeyim. E sen de e, bu orada bekle beni. Şimdi Yusuf sen manyak mısın oğlum? Burayı nasıl geçeceğim ya? Slime ya. Deli ya. İğrenç. İçine aldı beni ya. Oğlum senin o kadar büyük şeyden.
HAMZA ben boku yedim.
Sen ne dedin? Ne dedin sen? Yusuf ya, arkadaşlar şimdi şey bizim videomuzu izlemeyecekler.
Arkadaşlar çok özür dilerim, ağzımdan kaçtı.
Var bir daha öyle bir laf söylersen Yusuf var ya, babayın kulübüne geçerim. Of of, niye yapamıyorum? Yusuf bekle lan, yapacağım. Oğlum senin yüzün ne kadar kötü lan.
Oğlum aslında senin pantolonun kötü.
Lan bu benim pantolonum. Benim, benim pantolonumu yemiş. Adam bizi bile yedi hani, o kadar iğrenç. Hayır.
Adım şeyine girdik en sonunda.
Neredesin Yusuf? Yusuf neredesin lan? Hamza.
Selamünaleyküm. Benim adım Emrullah. Arkadaşlar benim en sevdiğim ünlü, ünlü adı Emrullah Sürmeli.
Ha öyle bir ünlü mü var Allah?
Emrullah Sürmeli'yi çok seviyorum.
Yusuf ne haber iyiyiz? Oha!
Reis. Reis bak.
Abi ya kafam kafam çarptı. Hayır. Öldüm. Oha lan ben nereye düştüm? Neyse. Oha en başa ışınlandım.
Tamam tamam geri geldim geri geldim derken. Yusuf ne üşüyor, uyuyorsun uyuyorsun gözünü kırarım lan senin. Sen niye benden saç modelini çaldın, sonra oduncu gömleğini çaldın, sonra e, ağız şeklini çaldın derken derken derken
Allah. Sen niye pantolonu giyiyorsun?
oldu. Ne?
O zaman niye pantolonu giyiyorsun?
Çünkü sen benim pantolonumu çaldın.
Allah Allah, pantolon farklı.
Ha çok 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 çok.
Kanka buraya geçme.
Nereye? Ben oraya kendim geçemiyorum. Sana diyeceğim ki Yusuf ben, bana geç diyordum. Sen bir de bana diyorsun.
Ben de
Ben de sıkıştım Allah.
ben en sabah en başa geldim. Arkadaşlar bu video çok uzun sürüyor. O yüzden adam şeyde bizim şeyde var, haberiniz olsun.
Arkadaşlar izlemezseniz e, yani kaçırırsınız hevesinizi. O yüzden yani size binde iki binde beş yüz arkadaşlar iki binde beş yüz izleyin bu videoyu. iki binde beş yüz. Ha ben buraya geçemiyorum ki, o kadar zor ki. İşte benim en çok gıcık kaptığım yere geldim. Şu ikincisine ikincisine zıplamak yürek ister arkadaşlar. Oğlum biz burayı nasıl bitireceğiz? Babaanne beni kurtar babaanne. Abi şarjım on sekiz oldu. Abi hadi hadi hadi. Hayır ya, hayır ya, hayır ya, hayır ya, hayır ya, hayır, hayır. Abi ben burayı bitireceğim lan. Yeter. on sefer daha deniyorum. Eğer olmazsa videoyu kapatacağım. Olursa hadi Yusuf bir dakika. Arkadaşlar biz burayı hemen geçip geliyoruz. Her neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Ee, videomuza like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. O zaman herkese merhaba. Ee, o zaman herkesten görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar güzel yorumları yapanlara sabitleyeceğim ve yorumuna kalp bırakacağım. O zaman görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz. Bay bay. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. O zaman görüşürüz. Bay bay.